Hazırsak başlayalım. Bu yıl kurulan takımı tek bir kelime ile özetleyecek olsanız hangi kelimeyi seçerdiniz? Tek bir kelime olarak kimya demek isterdim. Çünkü kurduğumuz takımın kimyasının çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aslında bu sadece bizim takımımız için değil, tüm takım sporlarında oluşturacağınız ekibin kimyasının ne kadar bir arada hareket edeceğinin, ne kadar birlikte enerji ortaya koyacağının, zor zamanlarda ne zaman ve nasıl, hangi isimlerin ortaya çıkıp takımı toparlayacağının çok önemli olduğu bir spor, takım sporları. Dolayısıyla takım sporlarında takım kimyasının, beraberliğin çok önemli olduğu net. O yüzden de takımımı tek bir kelimeyle bu yıl kurduğum takımı özetleyecek olsam kimya derdim. Peki, biraz heyecan yaratalım, karıştıralım. NBA'de bir takımda head coach olma fikri Erdem Can için çok uzak bir ihtimal mi? Kesinlikle çok uzak bir ihtimal değil. Bu hayatta neyi hedeflediğinizle doğru orantılı. Ben hayatımda defaatle bunu söyledim ama burada tekrarlayacağım. Basketbol benim sadece işim değil, aynı zamanda hayattaki aşkım. Dolayısıyla bir iş olarak görmüyorum ve hedeflediğim şeyler var hayatımda. Ama ilk önce hedeflediğim şey bulunduğum yerin hakkını verebilmek, bulunduğum yerde en iyisini başarabilmek. Daha sonra da bu işle ilgili, hayatımdaki bu en önemli şeylerden biri olan basketbolla ilgili başarılabilecek en iyi, en yüksek şey neyse onu başarmak. Çünkü benim en büyük hedefim kendi ismimi ailemin onurla taşıyabileceği bir insan olarak bu hayattan gittiğimde de ailemin, oğlumun benimle gurur duyabileceği, ülkemin benimle gurur duyabileceği bir birey olmak. Dolayısıyla da evet, kesinlikle NBA'de head coachluk benim için uzak bir hayal değil. Çünkü hiçbir şeyi hayal etmeden başaramazsınız. Önce hayal etmeniz gerekiyor.
Bunu karıştırıp çekiyoruz ama sonunda bütün soruları cevaplıyoruz galiba. Okey. Şunu seçelim. Bir tercih yapmak zorunda olsanız takımınızın hücum yönünü mü, savunma yönünü mü ağır basmasını tercih edersiniz? Bu güzel, çok güzel bir soru. Umarım bir tercih yapmak zorunda kalmam. Çünkü basketbolda başarıyı getiren şey aslında oyunun her iki yönünü de iyi oynayabilmek. Çünkü hem oynadığınız rakiplere göre hem oynadığınız yarışmalara göre aslında daha başarılı ya da dominant olmanızı gerektiren yönler değişiyor maç içindeki durumlara göre de. Ancak genel bir çerçeveden bakmak gerekirse ben şuna inanıyorum. Hücumda gerçekten başarısız olduğunuz, o gün gününüzde olmadığınız zamanlar olabiliyor. Bunun içinde birçok etmen var. Belki konsantrasyon eksikliği, belki o gün kendinizi iyi hissetmemeniz, belki çemberin, sahanın, havadaki nemin, o gün oynadığınız sahadaki ışığın, ses atmosferinin vesaire sizin hücumunuzu etkileyebileceği noktalar var gerçekten. Ancak savunma başka bir şey. Savunma bilgisi bir yönde ama vereceğiniz enerji, konsantrasyon, birliktelik, kimya, 5 kişinin aynı anda hareket etmesi birçok sorunu çözüyor. O yüzden başarılı olmak istiyorsanız savunmada mutlaka istikrarlı olmanız gerekiyor. Ben öncelikle savunma derdim. Eğer bir tercih yapmak zorunda kalsam ama ikisini de optimum düzeyde oynayan bir takım gerçek başarıyı elde ediyor. Okey, devam ediyoruz. Şimdi dikkat ettim. Solağım ama bütün diğer şeyleri sağ elle seçmiştim. Utah Jazz'daki yardımcı koçluk ve Anadolu Efes'teki antrenörlüğün kariyerinize ne tür etkileri oldu? Çok çok önemli etkileri oldu. Öncelikle şunu çevirelim. Çok çok önemli etkileri oldu. Şöyle ki bir kere hayatta her şey tecrübe. Ve gerçekten de ben şey diye inanırım. İnsanlarda da yaşlanmaya değil yaş almaya inanırım. Tecrübe de aslında öyle bir şey. Yani tecrübe geçirdiğiniz yıl sayısının uzunluğundan çok geçirdiğiniz süreçte yaşadığınız şeylerin yoğunluğu ve büyüklüğü ve şiddeti size tecrübeyi kazandırıyor. Dolayısıyla bu bahsettiğimiz 3 yıllık süreçte yaşadığım deneyimlerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir kere NBA'de ilk defa bir Türk koç olarak Asistan koç olarak görev yapmak hem ülkem adına benim için gurur verici bir noktaydı, hem de daha sonraki yıllardaki hedeflerim için kalıcı bir tuğla olarak kendi cebime koyduğum önemli bir deneyimdi. Orada hem oyuncuya yaklaşım hem basketbola yaklaşım çok farklı. Bunu deneyimlemek aslında aynı zamanda sizin değişen jenerasyonlarla nasıl ilişki kuracağınızla ilgili de size ipuçları veriyor. O yüzden çok çok önemli bir deneyimdi ve tabii ki çok yakın ilişkide çalıştığım, beraber mesai harcadığım hem çok değerli NBA koçları hem de çok değerli NBA oyuncuları oldu ki bunların hepsiyle benim ilişkilerim hala çok yakın bir şekilde devam ediyor. Dolayısıyla sadece basketbol anlamında değil ama hayatla, o atmosferle, o coğrafyayla ilgili edindiğiniz deneyimleri buraya da taşıyorsunuz. Türkiye'deki oyunculara, yabancı ya da Türk çalıştığınız oyunculara aktarıyorsunuz. O açıdan çok çok önemliydi. Efes'teki head coachluk deneyimi ayrı bir başlık çünkü benim hayallerimin bir bölümü de Euroleague'de head coachluk yapıp başarılı olmak, ülkemi en yüksek düzeyde temsil edebilmek, biraz önce de söylediğim gibi. Dolayısıyla da o önemli bir adımdı benim için. Öğrendiğim çok fazla şey oldu. Tabii ki hayatta hedeflediğiniz şeye her zaman dümdüz bir çıkış yoluyla gidemiyorsunuz. Hayatınızda inişler, çıkışlar olabiliyor. Koşulların getirdiği şeyler oluyor. Sizin yaptığınız yanlış tercihler oluyor. Bunların bütünü sizi gelişmeye, daha iyi olmaya götürüyor mu, götürmüyor mu? Önemli olan o. Ben büyük fotoğrafa baktığımda kendi hayatımla ilgili bu süreçlerin hepsinin çok değerli deneyimler olduğunu düşünüyorum gerçekten. Devam ediyoruz. Şu uzunca bir şey. <laughs> Vazgeçmek kelimesinin Erdem Can sözlüğünde yeri var mıdır? Kesinlikle yoktur. Ben hayatımda hiçbir zaman vazgeçmedim. Çok özür dilerim. Öncelikle şunu çevireyim. Siz orayı şey yaparsınız. Vazgeçmek kelimesinin benim hayatımdaki sözlükte hiçbir şekilde yeri yok. Tabii bu aslında ben kendi oğluma da bugün düstur edindirmeye çalıştığım ama ne yazık ki hayatın getirdiği koşullarla onun bunu deneyimlemesinin ve bunun içine sinmesinin zor olduğunu düşündüğüm bir süreç. Çünkü hayatta belli şeyleri yaşayarak geldiğinizde bunu biliyorsunuz. Ben oyuncularıma bazen şunu söylüyorum, çok zor koşullardan geçtiğimizde. Benim doğduğum ve büyüdüğüm mahallede biz şunu öğrendik. Kavga ettiğin zaman karşındaki şunu bilir. Ben bu adamı yere yıktığım zaman o kavgayı kazanmış olmam. Çünkü o hala nefes alacak durumdaysa, parmağını bile kıpırdatmak durumunda, kıpırdatabilecek durumdaysa yine benim peşimden gelmeye devam edecektir.
Ben hayatımda bunu gördüm. Çok aslında kolay koşullarda büyümemiş olmak da insana büyük şeyler kazandırabiliyor. Tabii ki bu kazandırdığı şeylerin en önemli noktası ailenizin size verdiği eğitim, size verdiği değerler. Eğer o sert koşulları aynı zamanda ailenizin size verdiği değerlerle büyütebiliyorsanız, onunla o sert koşullarda yoğrulabiliyorsanız o zaman ilkelerinizle, doğru duruşunuzla, hiçbir zaman eğilip bükülmeden çalışmaya devam etmekle, hiçbir zaman bırakmamakla bunu özdeşleştiriyorsunuz. Çünkü günümüz dünyası şuna döndü. Hayatta kalabilmek için her şeyi yapabilirim. Her koşulda esneyebilirim. Ben çok şükür ki rahmetli babamın ve bugün hayatta olan annemin başta bana verdiği değerlerle ne olursa olsun eğilip bükülmeden, dik durarak bu hayatta hiçbir zaman vazgeçmeden mücadele etmeyi öğrendim. Ve koşullar karşılığı ne olursa olsun da hiçbir zaman bunu bırakmayacağım. Dolayısıyla bu kelimenin benim sözlüğümde gerçekten yeri yok. Teşekkür ederim ya. Çok güzel sorular sormuşsunuz. Devam ediyoruz ama bir mola verip şu zarflardan birini açalım istiyorum. Sarıyla başlayalım. Severiz o rengi. Da. <laughs> Peki bu fotoğrafı göstermeme gerek var mı? Ekranda olacak herhalde bu fotoğraf. Şimdi bu fotoğraf benim için çok değerli bir fotoğraf ve benim için bir gurur vesikası açıkçası. Bununla ilgili çok fazla insan çok fazla yorum yaptı. Bir kere yani şöyle bir gerçek var. Sosyal medya diye bir gerçeklik var. Aslında hani bizim bu post-truth çağı dediğimiz, gerçeklik ötesi çağ dediğimiz, artık insanların siyaseti de politikayı da sosyal gerçekleri de bu yolla çok rahat çarpıtabildikleri başka bir dünya yaratıp bu algı dünyası üzerinden bir tür matrix aslında şu anda yaratılan. Yani bu sosyal medya düzeneğiyle yaratılan matrix içinde yaşamayı seçen insanların olduğu bir ortamdayız. Ne yazık ki bu fotoğraf üzerinden başka insanlar gerçeklik yaratıp çok fazla da saldırdılar bana. Ama biraz önce söylediğim şey, hayatta dik durabilmek, doğruları yapabilmek ve söyleyebilmek önemli. Benim için bir gurur vesikası çünkü Željko Obradović benim antrenörlüğe başladığım dönemde geçirdiğim birçok değerli koçla çalıştım ama kendisiyle çalışmaya başlamamın hikayesi bile başkadır. Çok özel bir diyalogla beni çok başka bir yere koyarak, çok fazla değer vererek ve verdiği değeri bütün oyuncuların, takımın ve kulübün önünde göstererek, bana inanarak ve çok fazla da yol açarak bugün her ne isem çok başarılı biri olduğumu ya da çok önemli bir koç olduğumu düşünmüyorum. Ama bugün Erdem Can olarak her ne isem onun karşılığında bana çok büyük desteği olan biridir. Ve benim ailemde büyüklerimize, öğretmenlerimize, ben hala üniversite hocalarımı gördüğüm zaman ilk yaptığım şey onların elini öpmektir. Bunu da gururla yaparım. Bir büyüğümü gördüğüm zaman onun elini öperim ve bunu gururla yaparım. O benim hem öğretmenim hem büyüğüm olarak hayatımda ilk defa head coach olarak karşısına çıktığım bir maçta o an içimden gelerek verdiğim bir reaksiyondu. Dolayısıyla benim için bir gurur vesikası. Bunu alabilirim değil mi ben? Teşekkür ederim. Bu sürpriz oldu gerçekten. Peki, sorularla devam ediyoruz. Çok da fazla kalmadı. Erdem Can basketbol felsefesinde takım mühendisliğinin olmazsa olmaz parçaları nelerdir? Çok güzel bir soru tekrar. Şimdi olmazsa olmaz parçalardan aslında bir tanesi biraz önceki sorularda kimyadan bahsetmiştik. Takım kimyası. Oyuncuların öncelikle birbirine uyumlu olabilmesi ve tercih ettiğimiz oyuncuların hepsinin aynı hedefe yönelebilen oyuncular olması bizim için çok önemli. Aldığımız oyuncuların biz teknik olarak ne kadar donanımlı oyuncu oldukları ile ilgili bir takım donelere sahip oluyoruz zaten ama onları öncelemeden oyuncuların aile ilişkilerine, nasıl bir ortamda büyüdüklerine, okul geçmişlerine, sosyal hayattaki geçmişlerine de bakarak, değer yargılarına da bakarak aslında çok fazla şeyi araştırıyoruz. Ha, bütün bunları yaptığımızda hala hata yapıyor muyuz? Muhakkak hata yapıyoruz. Çünkü biz insan faktörüyle uğraşan bir kolun liderleriyiz. Dolayısıyla takım mühendisliğinde kimya çok çok önemli bir unsur. Ondan sonra teknik özellikler geliyor. Teknik olarak atletizm benim için çok önemli bir unsur ama oyun zekası onun önüne geçiyor mutlaka. Bunu mutlaka kombine edebilen oyunculara sahip olmaya çalışıyoruz. Oyuncuların açlığı, atletik özellikleri, saha içerisinde düşünebilmeleri, basketbol IQ'larının belli seviyede olması bizim için çok önemli bir unsur. Ve beraber olmaktan keyif alan dürüst insanlara sahip olmak istiyoruz. Bence bu çok bir tarafta bırakılan, aslında profesyonel ortamda çok geçer hakçı olmayan ama bence olması gereken unsurlardan bir tanesi. Evet, son 3 soruya geliyoruz. Bir zarf daha açalım. Sonra 3 soruya bakalım.
Aynı forma numaralarını giyen oyunculardan hangisini tercih edersiniz? Larry Bird, Kareem Abdul-Jabbar. Ben burada Larry Bird'ü tercih ederim. Çünkü Larry Bird aslında basketbola ilişkin oyuncu donanımını çok, hani atletizm mi, basketbol IQ'su mu, yetenek mi, o sınırların içerisinde çok basketbolu hani şeye getirmek istemiyorum ama White Man Can't Jump diye bir film vardı, eskiler bilirler. O filmdeki gibi hani bazı özellikleriyle oyunu başat noktaya getiren oyunculardan biridir Larry Bird. Boston Celtics'in başarılarında da çok önemli bir markadır. Dolayısıyla Larry Bird çok önemli bir oyuncu oldu. Tabii ki Kareem Abdul-Jabbar'ı başka bir fonksiyon ama o fiziğiyle zaten fark yaratan bir oyuncu. Dolayısıyla ben direkt Larry Bird derdim burada. Michael Jordan 23, LeBron James 23. Benim için Michael Jordan olmazsa olmaz isimlerden <laughs> biridir. Ben çok net Michael Jordan derim orada. Bu aslında oğlumu da ikna etmeye çalıştığım, 8,5 yaşında ama Yağız'ı da ikna etmeye çalıştığım unsurlardan biri. Yavaş yavaş o da ikna olmaya başladı. Baba, Michael Jordan bir ikon değil mi diyor bana. Evet oğlum diyorum. Çünkü geçen sene LeBron James diyordu. Ama Michael Jordan hep başarılı olmuş, başarılı olmadığı atmosferde de olmamış biri. Yani benim hayatta baktığım şey nitelik mi nicelik mi sorusunda ben niteliği hep ön plana koyuyorum. Yani bir şeyin adedinin çok fazla olması olduğu, onun iyi olduğu, en iyi olduğu anlamına gelmez. Tabii ki çok iyi bir oyuncu LeBron James. Bu NBA'de ufuk açtı, başka bir çağ açtı, çığır açtı vesaire ama Michael Jordan bir ikon. Yani ilkleri ve en iyileri yapmış biri. Onları yapamayacağı yerde de olmamış biri. Olduğu anda da hep en iyisi olmuş biri. Ben de açık ara Michael Jordan diyorum. Wilt Chamberlain 13, Steve Nash 13. Aslında ben burada Wilt Chamberlain diyeceğim. Çünkü Wilt Chamberlain de NBA'in gerçekten NBA olmadığı dönemde, yani daha NBA'deki takımların bir CEO, biliyorsunuz NBA'deki takımlar birer şirket ve daha sonra diyorlar ki nasıl buradan biz kar edebiliriz basketboldan? Hadi bir araya gelelim diyorlar ve kulüpler bir araya gelip bir CEO atayıp bayağı bir şirket olarak bugün Euroleague'in yapmaya çalıştığı şeyi yapıp bir şirketleşme yoluna gidiyorlar ve sonra basketbol bir marka olarak büyüyor. Orada da Michael Jordan çok önemli isim ama ondan önce basketbolun Gerçek pure basketbol olarak oynandığı zamanlardaki Wilt Chamberlain gerçekten izlemesi ayrı keyif olan bir oyuncu. O yüzden Wilt Chamberlain derdim. Tim Duncan 21, Kevin Garnett'te de Kevin Garnett'i çok beğenirim. Özellikle oyun hırsı, oradaki enerjisi ve tamamen enerjisiyle takımına verdiği katkı. Yanılmıyorsam o da Boston Celtics'te şampiyonluğu var ama bence Tim Duncan çok özel bir oyuncu çünkü çok yetenekli. Onun da yapılan çeşitli belgeseller var. Onların izlenmesini de tavsiye ederim. Çok özel bir oyuncu, büyük bir yetenek. Özellikle low post'taki fundamental'ıyla. Ben burada mesela şeyi göremedim ama onun da olmasını isterdim. Hakeem Olajuwon'un. Mesela ben bir ekleme yapayım. Tim Duncan mı Hakeem Olajuwon mu diyeyim ben. Orada da Hakeem Olajuwon diyeyim. O tür bir yani low post'ta oynayabilen ama hani izlediğiniz zaman zevk aldığınız adeta bir sanat eseri ortaya çıkaran oyuncular da çok etkili gerçekten. O yüzden ben burada Tim Duncan derdim. Shaquille O'Neal mı 34, Giannis Antetokounmpo mu 34? Burada da ben biraz daha sürem bitti. Özür dilerim. Süremin bittiğinin farkında değilim. Ben süremin bitirilecek olmasını söylemeniz lazımdı bana. Sürem bitti arkadaşlar. <laughs> Bu soru için ekstra süre alabilir miyim? Veriyorsunuz. Teşekkür ederim. Shaquille O'Neal mı Antetokounmpo mu da biraz old school davranacağım. Orada da Shaquille O'Neal diyeceğim. Çünkü fiziğiyle aslında oyun zekasıyla ve NBA'ye kattığı figür olarak kattıklarıyla çok önemli bir isim. Dolayısıyla ben orada da açık ara Shaquille O'Neal diyeceğim. Çok uzun konuşmuşum, kusura bakmayın. <laughs> Türk Telekom organizasyonu ve şampiyonluk kelimeleri aynı cümle içinde yan yana sizce ne kadar zaman içerisinde geçebilir? Şöyle, bu cümleyi bizim sarf etmemizden daha çok insanlara süremizi başlatalım. Şöyle söyleyeyim, bu cümleyi bizim sarf etmemizden daha çok insanlara sarf ettirebilmemiz önemli. Daha önceki yola çıktığımızda da söylediğimiz şey oydu. Bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Yani biz gerekli mücadeleyi ortaya koyacağız. Her zaman en iyisi için mücadele edeceğiz. En iyisini yapmak için sahaya çıkacağız. Ancak günün sonunda kazansak da kaybetsek de vereceğimiz mücadeleyle insanlara evet bu takım en yukarısı için mücadele eden, hedefi bu olan takım dedirtebilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunun için bir zaman veremem ama gerçekten de bütün bunları oturtabilmek bir süreç meselesi. Beraber aynı sayfada hareket edebilme meselesi. Ama şunu biliyorum, benim organizasyonum gerçekten çok sağlıklı. Bugün birçok Euroleague takımı kadar sağlıklı, yapısal olarak düzgün, organize bir takıma sahibiz. Burada da yöneticilerimize, başta başkanımız Sayın Saftekin Şentürk'e ve genel menajerimiz Önder Küçebaş'a teşekkür etmek istiyorum. Sonra da bütün takım idarecilerimizden koçlarımıza kadar herkese, çünkü çok sağlıklı bir basketbol ortamı yaratıyorlar. Bundan sonra bize kalan sadece doğru ve iyi çalışmak oluyor. O yüzden bunu biraz zamana bırakacağız ama umarım bunu insanlara söyletebileceğiz. Evet, iki sorumuz var. Euroleague tarihinin bölgelerinde en dominant oyuncuları sizce kimlerdi? Güzel soru. Yani point guard pozisyonu için ben çok net bir şekilde Diamantidis diyebilirim. Diamantidis çünkü oynadığı dönemde hem Panathinaikos'u hep Euroleague Final Four'unda, finallerde ve şampiyonluklarda taşımış oyuncu. Hem de orada özellikle Mike Batist'le beraber kurduğu ikili de o etrafındaki oyuncuları da yükseltmiş bir oyuncu. Dolayısıyla her iki yönünde point guard olarak oynayabilmek kolay değil. O yüzden ben point guard konusunda Diamantidis diyebilirim. İki numara olarak aslında ben Spanoulis'i söylemek isterim. Çünkü Spanoulis gerçekten hem Panathinaikos'taki ilk yıllarında önemli bir parça olmuş ama Panathinaikos'tan ayrılıp Olympiakos'a gittiğinde de gerçekten Olympiakos'u bir ikon olarak sırtlamış ve bu kazanılan bütün şampiyonluklarında çok net ana aktör olmuş bir oyuncu. Dolayısıyla ben 2 numara konusunda da Spanoulis'i söyleyebilirim. 3 numara pozisyonu için belki burada biraz da duygusal davranacağım ama ne kadar önemli ve değerli bir karakter olduğunu bildiğim, oyunu değiştirme yönünde teknik olarak zaten başka bir parça ama hem bizim ülkemize kattıkları hem Türkiye'yi temsil ediş biçimi hem duruşuyla hem entelektüel seviyesiyle ben Gigi Datome'yi açık, açık ara <laughs> benim aday 3 numaram olarak söyleyebilirim. Çünkü birçok kritik maçta da 3 numara olarak hem savunmada hem hücumda bitirici özelliğiyle birçok maçı kazanmamızda çok çok etkili olmuştu. Hem de dediğim gibi karakteriyle takımın çok önemli bir parçası olmuştu. Dolayısıyla 3 numarada onu söyleyebilirim. Burada tabii ben biraz tehlikeli sularda yüzüyorum. Çünkü 9 yıl Fenerbahçe'de ve yardımcı antrenörlük ve Efes'te head coachluk yapmış biri olarak çok değerli oyuncularla çalıştım. Umarım arada oyuncular atlıyor olmam. Ama 4 numara konusunda yani düşündüğüm zaman çok değerli 4 numaralar var gerçekten. Ama 5 numara için 5 numarayı atlayayım ben. 5 numara konusunda biraz düşünmem lazım. Bu kısımları kesersiniz artık düşündüğüm kısımları. Çünkü çok fazla oyuncu var gerçekten. Ama Ekpe Udoh'u 5 numara olarak söyleyebilirim. Çünkü bulunduğu kısa dönemde gerçekten ilk senesi birazcık adaptasyonla geçti. Ama o senede biz final oynadık. Ama ikinci senesinde gerçekten ligi domine etti. Hem savunmadaki hem hücumdaki bitiriciliği hem pas verme özelliğiyle çok da iyi bir takım arkadaşı olarak 5 numara konusunda Ekpe Udoh'u örnek oraya koyabilirim. 4 numara konusunda biraz düşünüyorum gerçekten. Ben 4 numara aslında galiba Printezis'i söyleyeceğim. Çünkü Printezis'te şöyle Euroleague'de sezonları domine edecek basketbolu oynarsınız. Ama zamanı geldiğinde o Final Four'larda oynayacağınız basketbol da çok önemlidir. Çok iyi şutör bir 4 numara olmasa bile gerçekten hem savunma hem hücum yönünde oyunu etkileyen, iki tarafı da oynayabilen bir oyuncuydu. O yüzden onu söyleyebilirim diye düşünüyorum. Başka 4 numara var mıydı ya? Sizin aklınıza gelen varsa söyleyin bana. Galiba yok. <laughs> Hakkınızda atılan ve sizi üzen en ağır manşet neydi? Buna çok cevap şöyle çevireyim. Ama buna çok cevap vermek de aslında istemiyorum. Çünkü şundan dolayı bazen gerçekten sizi üzen ama insanların bunu bilinçli olarak yaptığı, bazı insanların bunu organize yaptığı ve ne yazık ki buradan kendilerine başka şeyler çıkarmaya çalıştıkları bir ortamda, dediğim gibi bu post-truth çağı dediğimiz sosyal medya üzerinden manipüle edebileceğiniz grupların olduğu, hatta tetikleyebileceğiniz grupların olduğu bir ortamda bu sizi üzen ama değer vermemeniz gereken şeyleri burada tekrar isimlendirip paye vermenin çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Bizim işimizde böyle şeyler olacağını ben tecrübe ettim, öğrendim. Ama hayatta da bazı şeylere değer verilmesi gerekiyorsa değer vermeniz gerektiği de önemli bir unsur. O konuda da kendimizi eğitmemiz gerekiyor. O yüzden de buna bir başlık vermek istemiyorum ama ne yazık ki bunlar da var bizim hayatımızın içinde. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir program. Elinize sağlık.